Bu stratejiyle çok güzel kazançlar elde ettik ve kazanmaya hep birlikte devam ediyoruz. Escort Teknoloji hissesinde alım yaptığımız seviyeden satış yaptığımız seviyeye baktığımızda %86'lık karlılık elde ettik. Kocaer hissesinde alım yaptığımız seviyeden satış yaptığımız seviyeye baktığımızda %86 karlılık elde ettik. Vestel hissesinde alım yaptığımız seviyelerden satış yaptığımız seviyeye baktığımızda %73 karlılık elde ettik. Miatek hissesinde alım yaptığımız seviyelerden satış yaptığımız seviyelere baktığımızda %98 karlılık elde ettik arkadaşlar. Peki bu stratejiyi nasıl yapıyoruz, nasıl uyguluyoruz? Bir yere ayrılmayın. Intromuzdan sonra buradayız. Merhabalar, HisseLongcu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir cazip hisseler, ucuz hisseler haftalık strateji videomuzla yeniden birlikteyiz. Biliyorsunuz her cumartesi günü bu stratejiyi uyguladığımız hisselerin son durumunu inceliyoruz. Hangilerinde ilave alım gerekiyor, hangilerinde bekliyoruz, hangilerinde satış yapacağız. Bunların hepsini tek tek inceliyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi başlamadan önce burada anlatılanların yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak isterim. Tamamen eğitim amaçlıdır. Bu stratejiyi uygulayacak olan arkadaşların uygulamak istediği hisseleri muhakkak ki bir bilanço analizi, mali tablolar analizi yapmasını öneririm. Güvendiğiniz hisselerde bu stratejiyi uygulamanızı öneriyorum arkadaşlar. Şimdi stratejimizi nasıl uyguluyoruz? Hep birlikte bir hatırlayalım. Arkasından bu stratejiye uygun hisseleri nasıl bulabiliriz? Onu göstereceğim ve sonrasında da tek tek hisselerimizin üzerinden geçiyor olacağız. Hadi başlayalım arkadaşlar. Evet, şimdi stratejimizde şu en altta gördüğünüz Williams yüzde aralığı indikatörünü kullanıyoruz ve haftalık grafikte çalışıyoruz arkadaşlar. Williams yüzde aralığı indikatörünü şöyle bir öncelikle buradan çıkartalım. Göstergeler kısmına tıkladığınızda şuraya Williams diye yazmaya başladığınızda zaten çıkıyor arkadaşlar. Williams yüzde aralığı indikatörü ve sonrasında ayarlar kısmına girdiğinizde uzunluk 10, kaynak kapanış, zaman aralığı grafik ve zaman aralığının kapanmasını bekleyin. Tikli olacak arkadaşlar. Stil sekmesinde tamamı tikli olacak. Üst band -10, middle level -40, alt band -90 olacak arkadaşlar. Bu ayarları yaptıktan sonra Şöyle gösterebilirim. Şimdi bu stratejimize göre şu altta gördüğünüz kesik çizgiler eksi 90 seviyesini, üstte gördüğünüz kesik çizgiler eksi 10 seviyesini ifade ediyor. Şurada gördüğünüz kesik olmayan yatay düz çizgi ise eksi 40 seviyesini ifade ediyor arkadaşlar. Bu stratejimize göre eksi 90 seviyesinin altında haftalık bir kapanış geldiğinde ve aynı zamanda bir düşüş mumu varsa, yani kırmızı mum varsa bütçemizden ayırdığımız eşit miktarlarla toplama yapıyoruz arkadaşlar. Ve sonrasında orta uzun vade için çok güzel kazançlar elde ediyoruz ve çok düşük seviyelerden maliyetlenmiş oluyoruz. Şimdi TAV Havalimanları hissesinde bakın eksi 90 seviyesinin altında kaldığı haftada, yani 18 Aralık haftasında bir defa eksi 90 seviyesinin altında kapanış yaptığını görüyorsunuz ve orada alımımızı yapmışız. Alım yaptığımız seviye 108.7 seviyesi ve şu anda hissemiz 221 lira seviyelerinde gayet güzel kazançlar elde etmiş olduk arkadaşlar. Şöyle alım yaptığımız seviyeden şu anki seviyeye baktığımızda %106 civarında karlılığımız bulunuyor. Peki ne zaman satış yapacağız? Nerelerde satış yapacağız? Onu da şöyle inceleyelim. Eksi 90 seviyesinin üzerine attıktan sonra toplamamızı bırakıyoruz arkadaşlar. Ve eksi 10 seviyesinin üzerine atmasını bekliyoruz. Eksi 10 seviyesinin üzerine attıktan sonra uyumsuzlukları arıyoruz. Her hafta kapanışında eğer ki bir uyumsuzluk varsa alım yaptığımız miktarın yarısını satıyoruz arkadaşlar. Mesela geçtiğimiz hafta buna örnek olarak gösterebileceğim bir uyumsuzluk vardı. 22 Nisan haftasından 29 Nisan haftasına geçerken fiyatın yükseldiğini fakat Williams yüzde aralığı indikatörünün yönünü aşağı çevirdiğini görüyorsunuz. Şöyle yakınlaştırınca daha net görebilirsiniz. Bakın şurada yönünü aşağı çevirmiş. Bu tip durumlarda elimizdekilerin yarısını satıyoruz arkadaşlar. Böyle uyumsuzluklar geldiğinde önümüzdeki birkaç hafta içerisinde düşüş gelebiliyor. Bu yüzden tedbir amaçlı elimizdekilerin yarısını satıyoruz. Şu yatay çizgi olarak gördüğünüz eksi 40 seviyesinin altında bir haftalık kapanış geldiğinde ise elimizdekilerin tamamını satıyoruz arkadaşlar. Hissemiz daha sonrasında tekrar eksi 90 seviyesinin altında kapanışlar yapmaya başladığında tekrar toplamaya başlıyoruz. Bu şekilde aylardır birlikte takip ediyoruz ve çok güzel kazançlar elde ettik ve etmeye de devam ediyoruz. Benim burada bir önerim daha olacak arkadaşlar. En az 8 veya 10 hisselik bir sepet yaparsanız çok daha verimli olacağını düşünüyorum. Çünkü bazı hisselerde birkaç hafta içerisinde sonuç alırken bazılarında ise daha uzun periyotlarda sonuç alabiliyoruz. Sepet yapmanız durumunda kimi hisseler çok hızlı ilerlerken kimi hisseler yavaş kalsa bile totalde baktığınızda güzel karlılıklar elde etmiş olacaksınız. Şimdi bu hisseleri nasıl bulabiliriz? Nasıl filtreleyebiliriz? Hep birlikte bunu yapalım. Şöyle yeni bir sekmede TradingView sitemize giriyoruz. Şurada 3 çizgi var. Bu 3 çizgiye tıklıyoruz arkadaşlar. Ürünler kısmında takipçi kısmı var.
Takipçiye girdiğinizde hisseleri seçiyorsunuz ve karşımıza böyle bir ekran geliyor. Şurada artı var arkadaşlar. Artıya tıklayıp Williams diye yazmaya başladığınızda zaten çıkıyor. Şurayı bir hafta olarak düzeltiyoruz ve filtre ekle diyoruz. Sonrasında Williams yüzde aralığı indikatörünü filtreye eklediğini görüyorsunuz. Şu yandaki küçük oka tıklıyoruz ve manuel kurulum diyoruz. Şurada büyük veya eşit olarak geliyor. Bunu küçük olarak değiştiriyoruz ve şuradaki değer kısmına eksi 90 yazıyoruz arkadaşlar. Ve tamam diyoruz. Ve filtrelememiz oluşmuş vaziyette. Burada birçok eksi 90 seviyesinin altında olan hisse görüyorsunuz arkadaşlar. Ben artık listeme yeni hisse eklemeyeceğim. Çok fazla hisse eklenmiş oluyor ve video çok uzun süreler alıyor arkadaşlar. Bu yöntemle siz listenize yeni hisseler ekleyebilirsiniz. Fakat burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Bu filtreleme yöntemiyle Williams yüzde aralığı indikatörü 14 olarak ayarlanmış vaziyette. Bunu değiştiremiyorsunuz. Bizim stratejimize göre periyotu 10 ayarlamamız gerekiyordu. Dolayısıyla şöyle yapabilirsiniz. En azından 14 olarak filtreleme yaptıktan sonra bunları yeni bir listeye ekleyip sonrasında içerisine tek tek girip eksi 90 seviyesinin altında olup olmadığını inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela şöyle bir örnek yapayım ben. Mesela Politeknik hissesi şurada Williams listemize ekliyorum. Evet, sonrasında en alta eklemiş oluyor zaten. Şöyle tıkladığımda evet bakın eksi 90 seviyesinin altındaymış. Bu hisse de buralardan stratejimize göre toplama yapılabilir. Ama dediğim gibi mutlaka alım yapacağınız hisselerin mali tablolarını inceleyin arkadaşlar. Ya en azından şirket kar ediyor mu etmiyor mu ona bile baksanız bir fayda sağlar. Bu stratejiyi uygulayacağınız hisselerin en azından kar ettiğini bir görün. Yani bilançolarında kar yazdığını görün. Ona göre toplayın. Evet, şimdi sırasıyla hisselerimizin durumuna bakıyoruz. TAV Havalimanlarına bakmıştık zaten. Şu anda herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Eksi 40 seviyesinin altında bir haftalık kapanış gelirse elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. İhya hissesine geçiyorum. İhlas Yayın Holding. Burada daha önce 3 defa alım yaptık. Eksi 90 seviyesinin üzerine attıktan sonra alımlarımızı bitirdik, durdurduk. Şu anda eksi 10 seviyesinin üzerine atmasını bekliyoruz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Alım yaptığımız seviyelerden baktığımızda %28'lik karlılık durumundayız. Bir diğer hissemiz Aksu'ya. Aksu'ya hissesinde daha önce 3 defa alım yaptık. Şu anda eksi 40 seviyesinin de altına düşmüş vaziyette. Fakat eksi 10 seviyesinin üzerine geçip sonrasında eksi 40 seviyesinin altına düşmediği için herhangi bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Satış yapmıyoruz. Bekliyoruz.
Riske girmeyeyim, hazır kârdayken ben buralardan çıkayım düşüncesinde olan arkadaşlar varsa %18 seviyelerinde şu anda karımız var. Satış yapıp da çıkabilirsiniz. Sizin bileceğiniz iş arkadaşlar. Ama stratejimizde eksi 10 seviyesinin üzerine attıktan sonra eksi 40 seviyesinin altında kapanışlar geldiğinde satış yapıyoruz. Asuzu hissesine geçiyorum. Asuzu hissesinde daha önce iki defa alım yaptık. Şu anda alım yaptığımız ortalama seviyelerden baktığımızda Asuzu hissesinde de %61 karlılık içerisindeyiz. Gayet güzel. Şu anda herhangi bir ekleme yapmıyoruz, bekliyoruz. Eksi 10 seviyesinin üzerine de henüz atmadık. Bir diğer hissemiz Kuyas. Kuyas'ta daha önce bir defa alım yaptık. Eksi 90 seviyesinin üzerine attıktan sonra alımlarımızı durdurduk. Şu anda alım yaptığımız seviyeden baktığımızda %24 karlılık içerisindeyiz. Gayet güzel. Bir diğer hissemiz Info Yatırım. Info Yatırım'da da bir defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Alım yaptığımız seviyelerden baktığımızda %14 karlılığımız bulunmakta. Bir diğer hissemiz Kardemir. Kardemir hissesinde daha önce bir defa alım yaptık. Eksi 90 seviyesinin üzerine attıktan sonra alımlarımızı durdurduk. Ve bu hafta itibariyle de eksi 10 seviyesinin de üzerine atmış vaziyette. Alım yaptığımız seviyelerden baktığımızda %22'lik karlılık durumundayız. Şu anda herhangi bir ekleme yapmıyoruz, bekliyoruz. Herhangi bir uyumsuzluğumuz da yok. Eksi 40 seviyesinin altında bir haftalık kapanış gelirse elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. Bir diğer hissemiz Hektaş. Hektaş hissesinde daha önce 8 defa toplama yaptık. Şu anda henüz kâra geçebilmiş değiliz. Eksi 90 seviyesinin üzerinde seyrediyoruz. Dolayısıyla herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Buralarda artık fiyatımız düşmüş olmasına rağmen Williams indikatörümüz bakın yönünü yukarı çevirmiş vaziyette. Burada da uyumsuzluklar var arkadaşlar. Yani birkaç hafta içerisinde ben Hektaş hissesinde de yukarı yönlü hareketin gelmesini bekliyorum. Bir diğer hissemiz Kimtex Poliüretan. Kimtex Poliüretan hissesinde de eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Şu anda alım yaptığımız ortalama seviyelerdeyiz gibi gözüküyor. Veyahut da çok hafif, çok küçük bir zarar içerisindeyiz. Önümüzdeki dönemde burada da artık yükselişlerin başlamasını bekliyorum. Bir diğer hissemiz SDT Uzay Sanayi. Burada daha önce 5 defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Alım yaptığımız ortalama seviyelerden baktığımızda da %16'lık bir karlılık içerisindeyiz. Evet arkadaşlar, videomuzun birinci kısmını burada tamamlamış oluyorum. İkinci kısımda Europower Enerji, Smart Güneş Enerjisi, Gesan, Alfas, İzdemir Enerji, Kuagranit, Tat Gıda, Şeker Gayrimenkul, Kristal Kola, KRGO, RTA Laboratuvarları, Hedef, Uşak Seramik, PC İletişim, Ereğli, Petkim, Şekerbank, Deva, Cemtaş, Eczacıbaşı Yatırım Holding, Ege Gübre, İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Akçansa, Astor, Aztek, Bizim, Miatek, Alark, Reeder ve Derlüks yatırım hisselerini inceleyeceğiz. İkinci bölüm için şuraya kart bırakıyorum. Buraya tıklayıp ikinci bölüme geçebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.